Alev'in evinde yakınlaşan Doğa ve Fatih bu dakikadan sonra daha büyük bomba olaylar bekliyor. Bu konuda birbirinden sürpriz ve beklenmedik sahneler yaşanacak. Bu ikili barışacaklar mı yoksa senaryo bambaşka bir yöne mi gidecek? Öte yandan Cemal'in Ömer'le ilgili tasarladığı plan şaşırtıcı derecede ölümcül olabilir. Bu konuda çok ince bir detay verildi ve Kıvılcım'ı yeni sürprizler bekliyor. Pembe'nin masum olduğu ne zaman anlaşılacak ve Görkem'in oyunları kim tarafından ne zaman ortaya çıkarılacak? Ayrıca diziye yeni katılacak olan oyuncular dengeleri değiştirecek ve Nursema'ya ise yeni bir partner geliyor. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından kaçırmamanız gereken gelişmelerden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak Doğa ve Fatih konusuyla başlayalım. Barışma sürecine girmesini beklediğimiz bu ikiliden nihayet beklenen yakınlaşma geldi. Üstelik rahmetli Alev'in evinde. Doğa bu sahnede Fatih'e sinirlendiği için bir anda kendini bambaşka bir vaziyetin içinde buldu. Sinirlenmeseydi kim bilir neler olurdu. Evet, bu sahnenin ardından hem Fatih hem de Doğa aslında bu yakınlaşma hiç olmamış gibi davranmaya çalışacaklar. Özellikle bunu Doğa yapacak. Ancak bu ikilinin birbirlerini sevdiği açıkça ortada. Yeni bölümlerde birbirlerine karşı koymamaya devam edecekler. Hatta Doğa artık Giray'ı istemediğini net bir şekilde dile getirerek gerekeni yapacak ve Giray'la ayrılacaklar. Zaten Giray karakteri diziye veda ediyor. Fakat öncesinde Doğa hevesle Giray'ın bir ilişki yaşadığını öğrenseydi daha iyi olurdu. Belki bunu Giray'ı hevesle telefonda konuşurken duyarak öğrenebilir. Ayrıca Doğa mal kaçırma suçlamasıyla karşı karşıya kalan Giray'ın bir yüzünü daha öğrenmiş olacak. Öte yandan Giray'a saldıran Fatih, Doğa'yı sadece ben üzerim dercesine Doğa'yla iletişimini giderek artırıyor. Elbette bu durum beraberinde yeni sorunlara sebep olacak. İlk başta Kıvılcım olası bir Fatih Doğa ilişkisine karşı çıkacak. Fakat Doğa'ya denenmiş denenmez diyen Kıvılcım kendisinin Ömer'le iki kere evlendiğini unuttu ve ileride üçüncü kez evleneceğinden habersiz. Bir başka önemli problem ise Görkem olacak. Çünkü Görkem Fatih'in Doğa'yla yakınlaşmaya başladığından şüphelendi ve Fatih'in boşanma isteğini ısrarla kabul etmiyor. Kısacası Fatih ile Doğa Görkem'in radarına girmiş olacak. Asıl bomba olayı ise tam Fatih ile Doğa ileride barışacak derken Fatih'in bomba planını patlatmasıyla işlerin gidişatı tamamen değişecek. Çünkü Fatih'in Ömer'den intikam almak için kurduğu Cansu planı ortaya çıkınca adeta fırtınalar kopacak. Sonrasında ise muhtemelen Doğa hayatına tek başına devam etme kararı alır ve yine Fatih'ten uzaklaşır. Zaten Doğa şimdi bile ilk süreçte Alev'in evine yerleşerek uzun bir süre tek başına takılma kararı alacak. Şimdi gelelim diğer bomba mevzuları ve sürpriz gelişmelere. Kıvılcım ilk etapta Cemal'den şüphelenmişti ancak Cemal'in numarasını yuttu ve hatta özür dileyen kendisi oldu. Fakat bu defa Cemal yine bir pot kırıyor ve zekasını özlediğimiz Kıvılcım'ın artık gözünü açıp bir hamle yapması gerekiyor. Madem dinlenildiğinden şüpheleniyor, işini garantiye almak için telefonuna format atabilir veya bir telefoncuya götürerek durumu netleştirebilir. Hatta şüphelerini Cemal'e söylemeden gizlice hamle yapması lazım. Kısacası bu konuda Kıvılcım'dan zekice hamleler bekliyoruz ama zor gibi. Hatta bu gidişle Cemal Kıvılcım'ın evine bile kamera koyabilir. Diğer yandan geçmiş hikayesi de gösterecek olan Cemal'in asıl taktığı kişi Ömer olacak. Geçtiğimiz bölümde Ömer'le ilgili söylediği "onun varlığına dayanamıyorum" cümlesi büyük tehlikenin bir sinyali oldu.
Kısacası Cemal'den Ömer'le ilgili ölümcül bir plan gelebilir. Bunların yanı sıra Pembe'nin masum olduğu ise yakında ortaya çıkacak. Pembe bu konuyla ilgili ince bir detay vererek gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak. Hepiniz benden af dileyeceksiniz demişti. Ve durumlar aynen bu şekilde olacak. Önceki videomuzda Görkem'in oyunlarını Ömer'in ortaya çıkarabileceğinden bahsetmiştik. Son bölümde de Ömer bu konudaki şüphesinden neredeyse emin oldu ve acaba Görkem yaptı diye düşündü. Zaten Pembe'ye inanan sadece iki kişi var. Biri Zülkar, diğeri ise Ömer. Kısacası Ömer'den Görkem'in oyununu ortaya çıkarmasını bekliyoruz. Böyle bir durumda ise aileyle yeniden barışmanın adımları atılacak. Pembe'ye kurduğu tuzaktan sonra evde hakimiyet kurmaya çalışan psikopat Görkem'in oyunlarından birini ortaya çıkarabilecek bir başka isim ise Firaz olabilir. Eğer Firaz Nursema'dan hoşlanmaya başlarsa Görkem'in tuzağını gün yüzüne çıkarabilir. Görkem ise erkek bebekle kafayı iyice sıyırdı ve bu gidişle bebeği doğurduktan sonra başka bir bebekle bile değiştirir. Hatta ileride de Doğa Fatih'ten hamile kalırsa ve erkek çocuğu olursa Görkem'i nasıl çıldıracağını az çok tahmin edebiliyoruz. Diziye yeni katılacak olan oyunculara geçmeden önce Apo ve Mary'e değinelim. Apo'nun bu zamana kadar Pembe'ye hediye aldığını hiç görmedik. Ancak Mary ile karşılıklı hediyeleşmeleri çoktan başladılar. Hatta Apo'nun bunu Pembe'den gizlemesi, Mary'nin giderek Pembe'ye laf sokmaya başlaması ve Apo için yazık bu adama demesi olabileceklerinin habercisi oldu. Kısacası Mary ve Apo arasında giderek bir yakınlaşma yaşanacaktır. Diğer yandan diziye yeni oyuncuların geleceğinden bahsetmiştik. Bunlardan biri Nilay'ın annesi Serap. Önümüzdeki bölüm diziye dahil olacak olan Serap, Ünal'ların evine gelerek dengeleri değiştirecek ve yeni bir dönemi başlatacak. Bir başka yeni karakterimiz ise İmam İlhami olacak. İlhami 2 bölüm sonra 78. bölümde gelecek ve Nursema ile yakınlaşacak. Muhtemelen bu senaryo Nursema'nın Halime ile tanışmasından sonra gerçekleşecek. İlhami'nin Nursema'ya partner olarak gelmesi ise Firaz'ın devre dışı kalmasının sinyali oldu ve belki de Firaz tek taraflı olarak Nursema'ya aşık olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.